Merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Havaların soğuması ile birlikte araçlarda donma olayları yaşanmaması için mekanik ustaları tarafından uyarı geldi. Detaylara geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kışlık bakımlarını yaptırmayıp araçlarına 100 liralık antifriz eklemeyen sürücüler, araçta farklı sorunların ortaya çıkması ile birlikte 9000 lirayı bulan bir fatura ile karşı karşıya kalabiliyor. Yetkililer, araç donmalarına karşı vatandaşları uyararak 100 liralık antifrizden kaçanları 9000 liralık masrafın beklediğini söyledi. Araçlarda kış bakımı döneminin başladığını söyleyen yetkililer, vatandaşların ağır masraflarla karşılaşmaması için bakımlarını zamanında yapması gerektiğini ifade etti. Yetkililer ayrıca, antifrizin çok önemli olduğunu, özellikle kış aylarında, aslında yazında kullanılmasının gerektiğini söyledi. Antifriz yazın motoru koruyor, kireçlenme, paslanma ve tortudan koruyor, kış aylarında ise antifriz kullanılmadığında soğuk havalarda araç donuyor. Donunca blok ve silindir kapakları çatlamaya neden oluyor. Şimdiden tedbir almanızı tavsiye ederiz. Antifriz fiyatı 100 TL ancak donduğu zaman 9000 TL masraf çıkartıyor, hatta motor komple değişime kadar gidiyor bizden söylemesi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.